Finansal başarı aslında ne kadar akıllı olduğumuzla pek de alakalı değil. Daha çok nasıl davrandığımızla ilgili. Bugün Morgan Housel'ın Paranın Psikolojisi kitabından yola çıkıyoruz ve servet birikiminin önündeki en büyük engelin neden kendi zihnimizde yattığını konuşacağız. Peki insanları gerçekten meteliksiz bırakan o bir numaralı şey nedir? Genelde aklımıza ne gelir? Yeterince zeki olmamak ya da işte kötü bir ekonomi falan. Ama Housel'a göre asıl sebep bunların hiçbiri değil. Housel'a göre servet biriktirmenin önündeki en büyük engel tamamen psikolojik bir şey. Nedir o? Kendimizi durmadan başkalarıyla kıyasladığımız, sonu gelmeyen ve aslında bizi yiyip bitiren o oyun.
İşte geldik ilk ve en önemli derse. Mesele zeka değil, davranış. Finansal sonuçlarınız ne bildiğinizden çok daha fazla nasıl davrandığınıza bağlı. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Davranışlarımızı kontrol etmek tamamen bizim elimizde.
Şu karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor. Düşünün, bir yanda en iyi okullardan mezun olmuş Wall Street'te çalışan bir dahi yanlış davranışlarla kolayca iflas edebilir. Diğer yanda ise hiçbir finansal eğitimi olmayan bir hademe doğru davranışlarla milyoner olabilir. İşte finans böyle garip bir alan. Tıp ya da mühendislik gibi değil. Eğitim tek başına başarıyı getirmiyor.
Housel diyor ki servet biriktirmek için karmaşık finansal formüllere falan ihtiyacınız yok. Gerekenler adeta bir anaokulu listesi kadar basit. Yani gelirinden biraz daha az harca, biraz para biriktir, sabırlı ol. Bunlar herkesin yapabileceği şeyler ama çok güçlü alışkanlıklar.
E madem bu kadar basit, peki neden çoğumuz finansal olarak bu kadar zorlanıyoruz? Housel'a göre sorun aslında bizde değil, sorun bizi sürekli yanlış kararlar almaya iten modern dünyada.
Şöyle düşünün, eskiden kendinizi en fazla kiminle kıyaslardınız? Yan komşunuzla, mahalledeki arkadaşınızla. Ama şimdi, şimdi durum çok farklı. Artık rakibimiz Instagram ve TikTok'taki algoritmalar. Sürekli olarak bizden daha zengin, daha mutlu, daha başarılı görünen insanlara maruz kalıyoruz. Ve bu da ister istemez beklentilerimizi allak bullak ediyor.
Housel'ın eskiden vale olarak çalıştığı dönemlerden çok ilginç bir tespiti var. Lüks bir araba gördüğünüzde aklınızdan geçen ilk şey, "Vay be, sahibi ne kadar havalı" olmuyor. Onun yerine kendinizi o arabanın direksiyonunda hayal ediyorsunuz. Bu çok basit bir gözlem gibi görünebilir ama acı bir gerçeği de yüzümüze vuruyor. Kimse sizi sizin kendinizi düşündüğünüz kadar düşünmüyor.
İşte bu gerçeği anladığınız an bir şeyler değişmeye başlıyor. Başkalarını etkilemek için statü peşinde koşma ve para harcama isteğiniz adeta sihirli bir şekilde azalıyor.
Bu farkındalık da bizi çok ama çok önemli bir zihniyet değişimine getiriyor.
Belki de hedefimiz zengin olmak değil, varlıklı olmak olmalı.
Bu ikisi arasındaki fark çok kritik. Zenginlik dışarıdan görünen şeydir. O gösterişli araba, o büyük ev, yani mevcut gelirinizi harcayarak elde ettiğiniz şeyler. Varlık ise görünmez olandır. Henüz harcanmamış, kenarda duran, birikim ve yatırımlarda sessizce büyüyen paradır. Ve asıl güç işte o görünmeyen kısmındadır.
İşte bu slide aradaki zihniyet farkını çok net gösteriyor. Zengin zihniyeti sürekli başkalarıyla yarışır, statü peşinde koşar. Amacı ne kadar parası olduğunu göstermektir. Varlıklı zihniyeti ise bambaşka bir şeyin peşindedir, bağımsızlığın. Kendi hayatının kontrolünü eline almak için biriktirir. Yani biri başkalarına karşı bir ölçüt, diğeri ise kendiniz için bir araç.
Birikim yapmaya bu gözle baktığınızda olay tamamen değişiyor. O artık ertelenmiş bir zevk değil, anında satın aldığınız bir özgürlük ve huzur haline geliyor.
Tamam, teoriyi anladık. Peki bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Hadi şimdi bu varlığı inşa etmenin ve gerçek finansal bağımsızlığa ulaşmanın basit ama etkili adımlarına bir göz atalım.
Buradaki en kilit nokta o anlık duygusal kararlarımızı denklemden çıkarmak. Bunu yapmanın da üç basit adımı var. Birincisi, birikime artık bir seçenek değil, kira gibi zorunlu bir gider olarak görün. İkincisi, her maaş yattığında otomatik transfer talimatı verin. Hiç düşünmeyin bile. Ve üçüncüsü, en zoru belki de, olağanüstü sabırlı olun çünkü asıl sihir zamanla ortaya çıkacak.
Housel'a göre başarılı bir yatırımcı olmak en iyi hisseleri tahmin etmekle ilgili bir şey değil. Asıl olay piyasa çalkalandığında, her şey kötüye gidiyor gibi göründüğünde panik yapmadan sakince o gemide kalabilmek. Yatırımın gerçek bedeli işte bu belirsizliğe katlanma sabrıdır.
Şu rakama bir bakar mısınız? yüzde doksan dokuz. Warren Buffett servetinin neredeyse tamamını altmış yaşından sonra kazanmış. Bu tek bir gerçek bile bileşik faizin o akıl almaz gücünü gözler önüne seriyor. Mesele piyasayı doğru zamanlamak değil, piyasada yeterince uzun zaman kalmaktır.
Getirileriniz kendi getirilerini kazanmaya başlıyor ve yıllar geçtikçe bu büyüme inanılmaz bir güce ulaşıyor. Başta yavaş gibi görülse de zamanla kar topu gibi büyüyor. İşte sıradan insanların sıra dışı sonuçlar elde etmesinin yolu tam olarak bu.
Unutmayın, asıl hedef her sabah uyandığınızda kendinize bugün canım ne isterse onu yapabilirim diyebilme özgürlüğüdür. İşte gerçek varlıklılık tam olarak budur.